Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber probiyotik lahana turşusu yapacağız. Probiyotikler insanın sindirim sisteminde bulunan bakterilere verilen isimlerdir. Bunlar insan vücudunda bulunan sağlıklı yaşamımızı sağlayan bakteriler. Bir de biliyorsunuz prebiyotikler var. Arada bir harf var, <laughs> farkı var. Prebiyotikler ise probiyotik bakterilerin yedikleri yemeklere deniliyor. Sağlıklı yemeklere deniliyor. Dolayısıyla probiyotik bakteriler prebiyotik gıdalarla besleniyorlar. İnsan vücudunda probiyotik doğal olarak var. Fakat bu yediğimiz kötü gıdalarla azalıyor veya yediğimiz iyi gıdalarla artıyor. Bu lahana turşusu, probiyotik lahana turşusu da bu miktarı arttırmaya yarayan bir gıda. Almanların bir turşusu. Bizim bildiğimiz turşudan birazcık tadı farklı. Hadi başlayalım yapmaya. 1 kiloluk bir lahanam var. Organik lahana. Organik olması mühim çünkü içerisinde bakteri yaşatmaya çalışacağız. Bunu şimdi şöyle irice bölüyorum. Bunu rendeleyeceğiz. Hadi dörde böleyim. Yıkadım bunu dıştan. Şöyle. Evet. Kırmızı lahana ile ilgili bir video yapmıştım hatırlarsanız. İnce ince doğramak gerektiğinden bahsetmiştim. O videoya gelen yorumlarda herkes bu mandolinden bahsetti. Ben ölesiye korkuyorum rendeden. Fakat şimdi bu mandolini de ilk defa deniyorum. Orada çok tavsiye edildiği için aldım. Çok kolay rendeleniyormuş. Hakikaten de öyle. El koruyucusu da var. Evet, incecik doğruyor hakikaten. Şöyle göstereyim. İnce ince doğrayacağız lahanamızı. Eğer alerjik bir bünyeniz varsa probiyotik gıdalar bizim için çok daha önemli hale geliyor. Çünkü biliyorsunuz ki bağırsak sistemi için ikinci beyin deniyor. Bağırsaklarınız ne kadar kuvvetliyse hastalıklara direnciniz de o kadar artıyor. Probiyotik gıdaları o yüzden bol bol tüketmeliyiz. Kefir mesela bu probiyotik gıdalardan bir tanesi. Yoğurt aynı şekilde. Kullandığımız, yediğimiz turşular da öyle ama bu tarz bir turşu çok daha faydalı. Şimdi ilk kısmını bitirdim. Bakın incecik oldu. Bunun üzerine birazcık tuz serpiyorum. Kaya tuzu kullanıyoruz. Salamura tuzu kullanıyoruz. Bu tuzu serpiyorum ki lahanaların suyu çıkmaya başlasın. Çünkü ek su eklemek istemiyorum. Hemen şöyle biraz karıştırayım tuzla.
Şimdi geri kalanını rendeleyeceğim. Bütün lahanayı rendeledim. Şimdi üzerine 1,5 yemek kaşığını 1 kiloya 1,5 yemek kaşığı kadar tuz koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Bunu böyle 1 saat kadar bekleteceğim. Biraz yoğurup ki suyunu salsın. Suyu bizim için önemli olan. Beni bu probiyotik turşuyla komşum Dilek tanıştırdı. Biz kendi aramızda Dilek'e organik Dilek diyoruz. Dilek ve arkadaşlarının Vitamingiller diye bir blogu var. Bence mutlaka takip etmelisiniz. Oldukça değişik şeylerden bahsediyorlar. Bu tarifi de kendisi verdi. Orada bloglarında da var zaten, göreceksiniz. Tuzu yediriyorum ve lahanayı bırakacağım ki suyunu salsın. Daha büyük yapraklı yapabilirsiniz. Yani yaprak yaprak kopartıp iri iri kesebilirsiniz. O zaman turşunun olma süresi birazcık daha uzar. Fakat bu şekilde olunca turşu, şimdi havalar da sıcak, 5 ila 7 gün arasında olmuş olacak. İsterseniz bunun içine havuç gibi şeyler de katabilirsiniz. Rengarenk olur o zaman. Tuzlar eridi gibi. Şöyle bir tadına bakalım. Eğer çok fazla tuz koyarsanız bakteri içinde gelişmez, ölür. Az tuz koyarsanız da istediğimiz gibi koruma sağlayamayız bu sefer. Bozulur. Şimdi lahana yapraklarımızı dinlenmeye bırakıyoruz ve su salmalarını bekliyoruz. Yeterince su salmadığı için şimdi tokmakla dövmeye başladım. Tuzunu da kontrol edelim. Yeterince yerinde olmuş ama biraz daha ekleyebiliriz. Çok azıcık daha ekliyorum. Lahanaları dövdüm iyice ve bayağı bol suyu çıktı. Şimdi bir kavanozum var. Daha önce bu kavanozda herhalde zeytin falan almıştım. Cam kavanozum. Onun içine bunları aktaracağım. Evet. Suyunun dökülmemesine dikkat edelim. Bir saattir bu su çıksın diye bekliyoruz çünkü.
Çok fazla sulu değil çünkü lahananın mevsimi geçiyor. Dolayısıyla biz üzerine birazcık tuzlu su ilave edeceğiz. Şu suyu dökelim şöyle. Biraz içme suyu ilave edeceğiz. Üstünü geçecek kadar. Kendi suyu şuraya kadar geldi. Biz bunun üstünü geçecek kadar içme suyu ve tuz karışımı ekleyeceğiz. Şöyle aşağı yukarı bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Birazcık da su ekliyorum. Şu tokmağımla karıştırayım. Tuzu eriteyim. Evet. Tuzlar eridi. Hemen üzerine ekliyorum. Evet. Şimdi daha önceden ayırdığım bir lahana yaprağını da üzerine kapatıyorum. Bu işimizi kolaylaştırmak için mecbur değiliz böyle bir yaprak kapatmaya. Lahana yaprağı onu tuttuğu için üst tarafta hiçbir partikül kalmadı. Havayla temas etmedikleri için küflenme olmayacak. Havayla temas ederse küflenme olabilir. O yüzden havayla temas etmesini istemiyoruz. Tamam. Kavanozun ağzını kapattık. Lahana turşumuz hava sıcaklığına bağlı olmak üzere bir haftayla 2 hafta arasında hazır olmuş olacak. Fakat benim elimde önceden hazırlanmışı var. Bunu bahsettiğim komşum Dilek getirdi. O yapmıştı. Bizim alışık olduğumuz lahana turşusuna çok benzemiyor tadı. Sirkeli turşuya alışık olduğumuz için. Bu sirkesiz ama yine de çok lezzetli bir tadı var. Herkese afiyet olsun.